Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yâre kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim, haberi olsun.
Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, Black Bimmer, Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not
Hep de ben kurtardım seni. Beyaz atlı prensimin beni kurtaracağını bildiğim için bu kadar gözüm kara derdi.
Adını Feriha Koydum dizisiyle yıldızı parlayan Feyza Civelek yeni projesi Sol Yanım için 1,5 ayda nasıl 21 kilo birden verdi? İzleyelim.
Bir zevk için, bir aşk için, bir gözlerin yakar.